Çok güzelmiş bu ya. Tadı yok ya. Çok garip bir şey ya bu. Çok güzelmiş. Yani ben buna Oreo demem. Öyle bir olayı var. İnanılmaz kavun şeyi geldi, kokusu. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Paris'ten aldığım abur cuburları deneyeceğim ve puanlayacağız. Bir sürü abur cubur aldım Paris'ten ama hepsi Fransız ürünü değil, Paris'te bulabileceğiniz abur cuburlar. Şimdiden parantez içinde bunu ben söyleyeyim. Çok ürünümüz var. Hemen ilk ürünle video başlasın bakalım. Evet, ilk ürünümüz Lay's'in barbekülü bir ürünü. Bu alttan açıldığı için bunu gerçekten şu an zorlanıyorum ve direkt ilk başta bunu göstermemin amacı direkt aradan çıksın. Şu şekilde bir ürün. Barbekülü Lay's. Hemen deneyeceğiz bunu. Arkadan açıldığı için arkadan açacağım bunu. Bu arada bazılarının fiyatını aldım. Hemen bakıyorum. 3.99 euroymuş bunun fiyatı. Hemen test ediyoruz, bakıyoruz. Güzel. Barbekü çok yoğun bir şekilde boğmuyor. Hemen sen de bak istiyorsan. Güzel, ben beğendim bunu. Nasıl?
Güzel, klasik.
Güzel. Ben normalde Lay's çok fazla sevmiyorum. Çok boğuyor beni. Çok ağır geliyor Lay's. Bu bir de barbekülü olmasına rağmen çok boğucu değil yani. Fena değil. Hemen puanlayalım o zaman. Ben 10 üzerinden 7 veriyorum buna.
Ben de yedim.
10 üzerinden 7. 2 tane 7 ile kapattı. Bir sonraki ürüne hemen geçelim. Evet, bir sonraki ürün Nutella Biscuits. Şu şekilde Nutella'nın ürünü. Bunu bu arada Türkiye'de de bulabiliyoruz. Ya da birçok ülkede bulabiliyoruz. Ama orada karşımıza çıktı. Çok da sevdiğim bir ürün. 3.09 euro bu arada bunun fiyatı. Ben bu ürünü çok seviyorum ya. Şu şekilde. Ve hemen çıkaralım. Biraz kalın böyle, yani içi yoğun Nutella çikolatalı bir ürün. O yüzden hani iki tane de böyle tamam diyorsun ama lezzetli yani. Şu şekilde yoğun yani, çikolatası yoğun. Tamam.
Bu benim en sevdiğim şey.
O zaman yüksek bir puan bekliyoruz. Evet, puanla.
9.
10 üzerinden 9. Ben de 10 üzerinden 9 veriyorum. Gayet lezzetli.
Niye bir puan kırdın?
Bir puan niye kırdım? Çünkü evet, çikolatası yoğun, bu çok güzel bir şey. Ama bir süre sonra boğuyor. O boğmasından bir puanı kırdım.
Ben niye kırdım?
Sen niye kırdın?
Akışkan olabilirdi çikolatası ama bazen sakız gibi.
Ama Nutella zaten çok akışkan bir çikolata değil ya.
Canımı sıkıyor.
Sürmeli çikolata olduğu için.
Evet ama biraz daha akışkan olabilirdi.
İyi. Tamam, 10 üzerinden 9 aldı ikimizden de Nutella bisküvi. Bir sonraki ürün küçük böyle Haribo'nun Tagata diye bir ürününü gördük.
Aldık. Rengi pembe mi?
Gibi.
Hı? Çok güzelmiş. Hemen bakalım. Ben normalde jelibon ekşili değilse eğer çok fazla tercih etmem ama bu hoşuma gitti. Güzel yani. Bir de küçük. Kokusu da değişik ya. Kokusu ne gibi kokuyor biliyor musun?
Araba kokusu. <laughs>
Hayır ya. Otelin bu şey koridor kokusu kokuyor. <laughs> Ben sevdim ama. Puanlayalım. 10 üzerinden 7 veriyorum Haribo Tagata'ya. Sen?
7.
Sen de 7.
Aynı gidiyoruz.
3 lira aynı gidiyoruz. Bu da 10 üzerinden 7 aldı ikimizden de. Güzel bir ürün. Görürseniz tavsiye ediyorum. Bir sonraki ürüne hemen geçelim.
Ver bakayım.
Evet, bir sonraki ürün bu Fransız ürünü. Red Chips. Ben cips çok sever birisiyimdir. Neyli olduğunu kestiremiyorum ama şu an. Hemen açıp test ediyorum, bakıyorum.
Nasıl kokuyor?
Göstereyim anlarsın. Kepekli gibi. Kepekli ekmek vardır ya.
Hmm.
Birazcık hayal kırıklığı oldu gibi. Bakalım. Tadı yok. <laughs> Tadı yok ya. Tuzlu bir şey, yani tuzlu ekmek yiyorum ya. Hemen bakın. Aslında kötü değil. Çünkü direkt hani paketi bir anda bitirebilirsin. Yani o derece sade bir şey. Ama tadının olmaması tabii ki de çok büyük bir eksi değil mi?
Yani biraz daha tuzlu olabilirdi.
Ama direkt paketi bitirirsin.
Ben bitiremem. Sıkılırım.
Ben 10 üzerinden <clears throat> 6 veriyorum.
5.
5. Burada ayrı düştük.
Yollarımız ayrıldı.
Evet. 10 üzerinden 6 ve 10 üzerinden 5 geldi. Bread chips.
Çok tuzsuz. Yani biraz daha tuzlu olsa evet 6 alırdı.
Evet ya, tuzu da yok. Yani şey, böyle ekmeğin çıtır halini yiyoruz sanki.
Hı hı.
Öyle bir tadı var. Bir sonraki ürüne geçelim. Evet, bir sonraki ürün benim çok çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Mogu Mogu kavunlu içecek. Şöyle göstereyim. İçinde bakın kavun parçacıkları var. Yani değişik gözüküyor. Paris'te çok yürüdük ve markete girdik. İnanılmaz susamıştım. Ya bunu gördüm, direkt aldım. Böyle buz gibi otele geçerim, direkt kafayı dikerim, içerim diye. Ama otele girdiğim zaman suyu görünce direkt suyu içtim. Bu da kaldı öyle. Hani çok az içeceğime hiç içmeyeyim. Bu konsepti zaten yapıyoruz. Onu da tanıtayım diye öyle bavula koydum. Bu içeceği getirdim. Mogu Mogu kavunlu. Hemen açalım ve tadalım. Ben normalde çok fazla meyve parçacıklı şeyler çok fazla sevmiyorum. Bakalım, merak ediyorum ama yani.
Ay, kötü görünüyor.
Evet. Çok fazla doldurmayayım. Dediğim gibi çok... Aa, inanılmaz kavun şeyi geldi. Kokusu.
Dene bakalım.
Bildiğin kavun ya. Kavun suyu ya. Çok değişik bir şey.
Çok az. Seninkinden çok daha. Tamam, yeter.
Kavun sever birisi varsa eğer kaçırmamalı bu ürünü. Kavun suyu ya. Başka hiçbir madde yok. Yani sadece kavun suyu. Katkı maddesi başka hiçbir şey yok. Asitsiz bu arada. Asit de yok. Meyve suyu ya. Kavunlu meyve suyu. Parçacıklı kavunlu meyve suyu. Puanlayalım.
Hı hı.
10 üzerinden 5 veriyorum ben.
Ben de kavuncuyum ama 10 üzerinden 5.
Sen kavuncusun. Ben kavuncu değilim.
Evet. Ben kavuncuyum.
Sen kavuncu olmana rağmen 10 üzerinden 5 verdin.
Alıp içeceğim bir şey değil.
O zaman kavuncu değilsin. Haberin yok.
<laughs> Kavuncuyum.
Öyle diyelim. İkimiz de 10 üzerinden 5 verdik Mogu Mogu'ya. Bir sonraki ürüne geçelim hemen. Evet, bir sonraki ürünümüz şöyle bir tart. Portakal değil mi o? Evet.
Hmm, evet, kek.
Portakallı kek. Bu güzel gözüküyor. Merak ediyorum açıkçası. Hemen açalım bakalım. Bu da bu arada bavulda birazcık ezilmişti ama çok hasar görmemiştir umarım. Şöyle göstereyim.
Hmm, güzel görünüyor değil mi?
Yani bilemiyorum. Tadına bakmak lazım. Evet, şöyle kaç parça var? 5, 10 tane. 10 parça var. Bunun fiyatı 2.79 euro. Bu arada ben o kavunlu içeceğin fiyatını söylemeyi unuttum. O da 4.49 euroymuş. Evet, Pamonix hemen bakalım, deneyelim. Aa, altta da bir 10 tane daha varmış bu arada. Güzel. Güzel, fena değil. Güzel değil mi?
Hı hı.
Başta bir ısırdığın zaman böyle basit bir şey gibi geliyor. Ondan sonra o portakal aroması falan gayet güzel bir şekilde ağza dolaşıyor. Benim buna puanım 10 üzerinden 7.
6.
6. 7 ve 6 aldı. Bir sonraki ürüne geçelim. Evet, bir sonraki ürün şöyle çikolatalı cookie tarzında bir şey. Paketi, görünüş falan çok tatlı gözüküyor. Direkt dikkatimi çekti, aldım. Bu da bir başarılı bir pazarlama stratejisi. Ürün tatlı görünüşü, güzel görünüşü. Direkt bana ürünü aldırttı. Şöyle açıyorum. İçinde bir sürü çikolatalı cookies var. Bakalım şimdi çikolata yoğunluğu, katımı çok onlardan. Aa, tuzlu.
Çok garip bir şey ya bu. Peynirliymiş bu. Ben bunu çikolatalı olarak gördüm. Değilmiş. Değilmiş. O kekik tarzı bir şey. Hemen bak bir tadına. Peynirli. Ben çikolatalı diye şey yaptım da peynirli kurabiye tarzı bir şey. Peyniri de yoğun.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ben sevdim ya bunu. Sabahları falan çok güzel gider bu. Keşke bundan alsaydık bayağı. Puanlayalım ben ama beğendim bunu. Şu paketini bir daha böyle göstermek istiyorum. Çok tatlı bir paket. Açıldığı için gerçi o şeyi gitti ama duruyor. 10 üzerinden 8 veriyorum ben buna.
6.
Az verdim. Niye öyle?
Tereyağı kokusu çok yoğun. Ağızda çok yağlı bir şey bilmiyorum.
Tereyağı değil o, peynir işte.
Bir şeyden rahatsız oldum ama güzel. Alıp yerim ama yani öyle 7-8 vermem.
Biraz yoğun peynir. O yüzden kırdım o zaman. Ama ben 8 verdim, sen de 6. Bir sonraki ürünü geçelim. Evet, bir sonraki ürün Oreo'nun şöyle bir Kellogg's tarzı bir ürünü. Sen kahvaltıda sevdiğin için aldık bunu, değil mi?
Hı hı.
Evet. Kahvaltıda. Ben de bir ara çok yiyordum Kellogg's, Cornflakes kahvaltıda ama artık o yani çok fazla çeşit kalmadı Türkiye'de. Bir işte çikolatalı o Coco Pops. Yani bir o var.
Onun dışında yok galiba.
Onun dışında yok, evet.
<laughs> Makrolarda falan da yok.
Aynen. Eskiden bayağı çeşit vardı. Sürekli böyle bir ondan bir ondan alıp yiyorduk küçükken. Ama çeşit azalınca benim bu Kellogg's sevdam da bitti. Yurt dışında böyle değişik olduğu zaman alıyoruz. Oreo'nun da bu çeşidini gördük. Aldık, şimdi de deniyoruz. Hemen açıyorum. Evet, bu şekilde çıktı karşımıza. Beyaz ve siyah parçalarıyla. Çok az koyacağım tadımlık. Beyaz hiç gelmedi ya. Neyse. Bir iki tane.
Beyaz da al bence. Yani
Ama çok orantılı değil ya. Yani %70'i siyah, %30'u beyaz.
alsana beyazı bir iki tanesini hepsi. Elemi.
Elimi koyup almak istemiyorum. Gel sana da koyayım.
Bana daha az koy. Bana beyaz gelecek galiba. Geldi mi? Evet.
Geldi.
Tamam yeterli.
Ha, yeter mi?
Yeterli. Zeytine benziyor.
<laughs> Zeytin aynı. Ben şöyle dökelim. Gel.
Az.
Şu şekilde. Hemen tadıyoruz.
Çok Oreo'luk bir durum yok. Var mı sence?
Denemem gerekiyor.
Tamam bak.
Kellogg's'ların hiçbiri kapağında vaat ettiği tadı vermiyor. Sadece şekli benziyor.
Yani bu Oreo'lu yazmışlar. Ama Oreo yazmasa
Normal bir Kellogg's.
normal Kellogg's. Yani ben buna Oreo demem. Öyle bir olayı var. O yüzden anlamsız bir şey bence. Ha, tadı güzel bu arada. Buradaki bu Kellogg's'lardan da güzel. Yine onu yiyeceğimi bunu yerim. Daha güzel bu. Ama Oreo ile bir alakası yok yani. Takıldığım nokta o. Biliyor musun? Puanlayalım.
Hadi puanla sen söyle.
10 üzerinden 5 veriyorum ben.
7.
7. Sen normal ver. Ben düşük ver. Evet, son ürünümüz Milka Choco Cake. Şu şekilde. Bu güzel gözüküyor. Bir önceki ürünlerimizde de Milka'nın böyle kekleri vardı ama bu ürünü ilk defa tadacağız. İnekli Milka vardı, o güzeldi değil mi?
Aynı kek, sadece şekli değişik.
Şekli mi değişik bakacağız.
Evet.
Muhtemelen öyle. Adet şeklinde çıktı. Evet, 5 adet çıktı. Ambalajı falan güzel ama. Parlıyordur şu an ama şöyle yapayım.
İyi.
Çıkıyor değil mi? Hemen bir tanesini açıp tadalım. Şu şekilde. Çok güzelmiş bu ya. O inekli Milka'dan daha güzel. Çünkü bunun çikolatası daha yoğun. Ben sevdim bunu. Al. Bak bakalım tadına.
Güzel.
Çok güzel çünkü çikolatası çok yoğun. Bak akışkan, bak buradan da belli oluyor zaten. Çikolatasının yoğunluğu belli oluyor. Tadı çok güzel. Tadı da güzel yani.
Ama bence inekli daha güzeldi.
Bence bu daha güzeldi.
<laughs> Bence inekli.
Evet, bunu da puanlayalım. Son üründü bu. Benim puanım 10 üzerinden 9.
8.
8. Evet. Bütün ürünleri tattık. Kazanan ürün Nutella Biscuit. İkimizden de 9 almıştı. Yani 20'de 18. Gerçekten çok yüksek bir puan. Benim bir puanı kırma sebebim biraz boğuyor. İki taneden sonra artık yeter diyorsun. Senin evet akışkan olmamasıydı.
Akışkan olmaması çikolatasının.
Sen de o yüzden bir puanı kırdın.
Bazen sakız gibi oluyor.
Evet. Kazanan ama Nutella Biscuits oldu. Evet, videoyu kapatıyoruz artık. Eğer beğendiyseniz videoyu yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı kanala unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.